sekiz yüz altmış iki civarındaydı.
bin elliye yakalanmadım.
Yok, yakalanmadım.
altı yüz civarında.
Siz bin elli lira riskinde değilsiniz.
Değilim. Bunun daha sonra bize yansıyacağının konusunda şüphelerim var.
Öyle bir şeyler duydum. İnşallah gelmez.
Elektrik faturası bin elli liranın üstünde olana yüzde doksan oranında zam geldi. Altında olan da endişeliydi. C H P'li Deniz Yavuzyılmaz hükümetin o planını meclis kürsüsünden duyurdu. Üstelik AK Parti de planı doğruladı. Tüketiciyi korkulu bekleyiş sardı.
İlerleyen aylarda da aylık elektrik tüketimi dört yüz doksan beş lira ve üzerinde tüketimi olan konut abonelerinin de değişken fiyat tarifesine dahil edilmesiyle elektrik faturalarına yüzde yüz kırk oranında zam gelmesi bekleniyor.
Bir düzenlemeyle beş yüz liranın üzerindekilerle ilgili olarak bunun üzerine geçtiği zaman bir kademeli artışla ilgili bir planlama var.
Bir planlama yaptıklarını itiraf etti. İlerleyen aylarda yüzde yüz kırk oranında zam yapılacak ve dört yüz doksan beş liralık elektrik faturası bin yüz seksen dört liraya çıkacak.
İtiraz ediyorum. Böyle bir şey olamaz.
yüzde yüz kırk zammı nerede gördünüz?
Türkiye'de bu iktidar zamanında gördük.
Aileler elektrik faturası tedirginliği yaşıyor. Çok mu yaktım, bin elli liraya aştım mı kaygısı taşıyor. Çünkü bin elli liralık fatura ayın sonunda iki bin liraya yuvarlanıyor. Ve iddia odur ki düşük faturaya da yüzde yüz kırk zam hazırlığı yapılıyor.
Her şeyi yuvarlıyorsunuz da ben on iki bin beş yüz alırken on dört bin dört yüz altmış dokuz lira bana bu parayı reva görenlere söylüyorum bunları. Siz nasıl oluyor da bu yuvarlayı bizim için yapmıyorsunuz? bir lira için yani on dört bin dört yüz yetmiş lira yaparsınız.
Elektrik faturasının ne kadar olduğunu hatırlıyor musunuz?
bin yetmiş lira.
bin yetmiş.
Evet.
Yani siz limiti aştınız.
Evet.
Mevcut zamda sayaç işlemeye başladı bile. Bir Şubat'tan itibaren bin elli liralık elektrik faturası iki bin liraya çıkıyor. Yani belirlenen sınırı aşanların faturası yüzde doksan artacak. Kapıdaki yeni zam planına ise henüz resmi bir açıklama yok. C H P'li Yavuzyılmaz'ın dediği gibi olursa bin liranın altında elektrik faturası kalmayacak.
Düşürseniz bile gene bin lira ödeyeceksiniz.
Size böyle yuvarlama bir e, zam yapıldı mı mesela?
Henüz daha yapılmadı, bekliyoruz biz de.
Hani yüzde on der de yüzde yirmi yatar hesaba var mı?
Yok, öyle bir şey yok.
Doğrudan.